Geleneklerden gelen biri olarak Türk sinemasındaki bu bize özgü tabirle merdiven altı üretim yapısı ilk geldiğinizde ve sektöre girdiğinizde size nasıl duygular uyandırdı? Bir dumur olma hali yaşadınız mı yoksa uyum sağlayabildiniz mi?
Ya tabii dumuru olma <laughs> hali yani tabii şaşkınlık içindeydim. Fakat şöyle bir durumu var. Her ülkede tiyatro, sinema, televizyon, yani ben tiyatro okudum. Ondan sonra sinema, televizyon okudum ama her ülkenin bir koşullar var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani siz eğer Amerika'da Hollywood sinemasında bir iş yapmak istiyorsanız orası bir sektör. Onun şartlarına göre çalışırsınız, uymaya çalışıyorsunuz. Ben Türkiye'de çalışacağıma göre Türkiye'deki şartlarına uyarak çalışmam gerektiğini düşünüyorum. Hani Japonya'da böyle değil diye ben tek başıma hani burada bağırsam da yani değişmez. Çünkü burası Türkiye. Yani benim aslında en sevmediğim bir cümle burası Türkiye ama gerçekten öyle.
Evet.
Ve ben mesleğimi sevdiğim için ve burada kendi mesleğimi devam ettirebilmek, yani bu çok beni mutlu ettiği için bir şekilde bu koşullara uyarak çalışmaya çalışıyorum.
Bir soru soracağım. Sigortanız var mı?
Hayır.
<laughs> Evet.
Ama tabii ben burada yabancı uyruklu olarak çalışma müsaade, oturma müsaade doğru bir şekilde sanatçı unvanı alarak devam etmem gerektiği için yani Bağkur sigortam var.
Bu her şeyi açıklıyor. Hı hı.
Yani kendi imkanlarıyla.
Evet. Programımızda genel olarak yaşanan üzüntüler geçmişteki olaylardan dolayı, sektördeki acımasız rekabet ve çalışma koşullarından dolayı ağır bir hava esiyordu.
Evet. Evet.
Sizin telefona bağlanmanızla bir miktar neşelendik. Ben şunu sormak istiyorum son olarak.
Tabii.
Sektöre girdiğinizden bu yana geride bıraktığımız 13 yılda sizi gerçekten insan olarak en fazla rahatsız eden yerel uygulama neydi Türk televizyonculuğunda ve sinemasında?
Hı hı.
En huzursuz olduğunuz ve ortadan kalkmasını bir an önce tarih olmasını istediğiniz en kötü uygulama neydi?
Yani birçok şey var. Orada da sanıyorum konuşuluyordur. Hiçbir şekilde önümüzü görememek. Yani ne yönetmen, ne oyuncu, ne set çalışanları. Yarın bu mesela televizyon dizisinden bahsedersem, yarın acaba tekrar sette gelir miyiz? Onu bilmiyoruz. Bir anda hani telefon gelip yayından kaldırıldı denilebiliriz.
Evet.
Ya da bir oyuncu olarak mesela yarın ne oynayacağım bilmiyorum. Bu çok Çok acayip bir şey benim için. Mesela Japonya'da, tabii ki Japonya'da genelde diziler 13 bölümdür. Ve 60 dakika, yani reklamlarını falan atarsak 52-54 dakikalık bir dizi çekiliyor. Ve hani tamamı 13 bölümü tamamı bilmesek de oyuncular genelde 2 bölüm sonraki senaryo almış oluyoruz ve onu çalışarak geliyoruz ve hangi sahne hangi gün çekileceğini biliyoruz. Fakat Türkiye'de maalesef sabah oynayacağımız sahnenin sayfaları gelebiliyor. Dolayısıyla bir oyuncu olarak ne karakteri oynadığımı, nasıl yolu çizeceğimi, kaç bölümü sonra bu karakterin nereye gideceğini bilmeden oynuyoruz. Eminim yönetmen de bilmeden çekiyor.
Ayumi Hanım, alışmışsınız 52 dakikalık güle oynaya, kolay Japon dizilerinde oynamaya.
Evet. Aa, lütfen Japonya'da çalışmakta da kolay değil yani bir şekilde yani tabii ki vahşi bir sektör yani televizyon, reytingi var, birçok şeyleri var ama gerçekten önümüzü görememek ve telifini aramamak çok üzüyor.
Gerçek 90 dakikalık. Evet.
Yani sadece beni değil, herkesi üzüyor diye düşünüyorum.
Yani Türkiye'deki meslektaşlarım ne yaşıyorsa geldiğim günden beri ben de aynı potanın içinde eriyerek.
Tabii ki de yani size yağmur <laughs> yağıyorsa ben de aynı toprakta yaşıyorum. Benim üzerime de yağmur yağıyor. Yani yapacak bir şey yok ama bunu düzeltebilmek için bir çalışma yapılacaksa ben de varım. Hani burada ben yabancı uyrukluyum diye hani hiçbir ayrıcalık yok. Yani ben aynı sıkıntı yaşıyorum. Aynı şekilde çalışıyoruz ve tabii siz kabul ederseniz ben de sizlerden biri olarak buradayım.
Elbette.
Yani güzel olmasını tabii ki ben de istiyorum.
Bu sorunun doğrudan muhatapları bu akşam stüdyomuzda son derece seçkin isimler. Ayumi Takano, çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Evet, meşhur Türk atasözü. Deveye sormuşlar neden boynun eğri, nerem doğru ki demiş. Ege Görgün de yıllardan bu yana sinema yazarlığında ve bu mesleğin en önemli meslek örgütünde üye olan bir kişi olarak sinemadaki emek sömürüsünün medya boyutunu ele alıyor. Dergilerde, gazetelerde zurnanın son deliği sayılan sinema yazarları, film eleştirmenleri, sinema tanıtımları hazırlayan insanların hikayesini anlatıyor. Yazardan bile sayılmayan. Kendi adıma bu anlamda hak yemeyeyim. Uzun yıllardır emek verdiğim, çalıştığım gazetemde böyle bir sorunum yok ama sektörde böyle bir genel sorun var. Sinema yazarı işte geç git. Halbuki sanatçıların ürettiği, yapımcıların ürettiği filmleri kitlelere tanıtan, sevdiren kişiler, yine aracı olan, köprü olan kişiler sinema yazarları. Ne diyeceksin Ege?
Valla Sinesen'in amaçlarını dinlerken müthiş empati kurdum. Çünkü aynı amaçları güdecek bizim de bir sendikaya ihtiyacımız olduğunu hissettim. Evet, ben SİYAD üyesiyim ama meslek örgütü değil sanırım. Çünkü sinema yazarlığı hiçbir şekilde bir meslek gibi gözükmüyor herhalde. SİYAD'da bir dernektir, meslek örgütü olduğunu zannetmiyorum. Keza dizilerdeki çalışma koşullarını dinleyince gene bunlar tamamen benim koşullarım diye düşündüm. Sinema yazarı olarak değil ama gazeteci olarak bunları düşündüm. Ben bu mesleğe ilk girdiğimde Bodrum'da hiçbir zaman aldığım maaşı göremedim. Ondan sonra sistem biraz devlet bastırınca biraz daha düzeldi ama ondan sonra da bu sefer telifli çalıştırma diye başladı. Telifli çalışmaya başladınız ve ama normal maaş çalışan elemanın yaptığı her şeyi yapıyordunuz. Sadece telifliydiniz. Bu ne demekti? Bordronuz yok, sigortanız yok. Bu sistemde hala devam ediyor. Ancak beni baştan beri rahatsız eden, yerimde huzursuzca kıpırdanmama neden olan bir şey var.
Hayırdır? Dinleyelim.
Sabahtan beri konuşulanları dinliyorum. Sıkıntıları dinliyorum. Sıkıntılar konusunda belki ekleyecek bazı şeylerim vardır ama hepsi doğru. Ama sabahtan beri hep bir devletin buna karşı duyarlı olmasından bahsediyoruz. Hep RTÜK'ün buna duyarlı olmasından, devlet kurumundan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bizi seyreden yapımcılar, işverenler, medya grupları, gazetelerde ellerini ovuşturuyor. Bunlar birbirine girdi, bizi unuttular diye. Yani inanılmaz rahat. Çünkü dizilerde böyle bir sorun yaşıyorsanız bu televizyon kanallarının hiç mi kabahati yoktur? Bu medya patronlarının hiç mi kabahati yoktur? Aynı şey meslek için. Sinema çalışanların böyle bir sıkıntısı varsa bu yapımcıların hiç mi kabahati yoktur? Siz biraz bahsettiniz. Yani şu ana kadar siz söyleyene kadar bir işverenin, bir yapımcının sözü edilmedi burada. Yani bence kaldı ki ben 1 Mayıs'a, emeğe, emek benim için çok kutsal ve bunu siyasi bir görüş olarak düşünmüyorum. Ben bugün en sevmediğim şeylerden biri de bu. 1 Mayıs ve emeğin karşılığını aramak bir siyasi görüş konseptinde bakılıyor. Hayır, bu insani bir şeydir. Solcu sağcı değil.
Aynen.
O caddelerde öyle bir şey var. Çünkü SİYAD içerisinde de buna benzer ufak bir konuşma oldu. Yani sağ görüşlü olanlar neden biz çıkalım gibisinden bir şey, en azından bir fikir atıl.
Bugün 1 Mayıs yürüyüşü için Taksim'e.
1 Mayıs günü için.
Evet.
Yani artık böyle bakmamak lazım. Ben hiçbir zaman çok politikayla iç içe bir insan olmadım ama emeğin karşılığını aramak için, işçilerin hakkını alabilmesi için uğraşmak için politik görüşe ihtiyaç yok. İnsan olmak yeterli benim için. Ama bu insan olma şartını insanın hak ettiği değerleri, bedelleri verme şeyini gösteren, ulviliğini gösterecek olan da bence devlet belki zorlayabilir ama sonuçta işverendir, yapımcıdır, medya patronudur, televizyon kanalının başındakidir. Tamam, devlet onu zorlayabilir ama bence zorlanmasına da gerek olmamalı. Bu insani bir boyutta düşünülüp kardeşim ben bu şartları sağlamak zorundayım demesi lazım insanın. Onun için bunu söylemek için sabırsızlanıyordum.
Ege sert bir eleştiri getirdi.
Bunu asla hani sermayedarla fabrikatör, fabrika işçisi arasındaki ilişkiye benzer bir yere şey yaparsak bunu asla demeyecektir. Yani o yapımcının insani şeyi vesaire, o karını düşünüyor. Arada o kadar kademe var ki o insanla karşılaşmıyor ki çalışanla. Dolayısıyla hani bizde bazı sanallıklar var. Yani fabrikatör, fabrikası bellidir. İşçi gelir, basar sabahleyin, 8 saati belli. Bizde böyle bir şey yok. Her şey birbirinin içine girmiş durumda. Şöyle bir şey aklıma geldi yalnız.
Bir de bizde şu da var. Yani bizde yapımcı diye gözükenlerin hepsi taşeron. Yani filmleri başkaları adına gerçekleştiriyorlar ve çok önemli bir hukuksal sorun var.
Evet.
Biz bunun yaklaşık bir senedir üzerine gidiyoruz. Şu anda televizyonda yayınlanan dizilerin ve televizyon filmlerinin tapusu yok. Sinema filmleri ne yapıyor? Bir eser işletme belgesi alıyor. Peki dizilerde veya televizyon filmlerinde böyle bir şey var mı?
Yok.
Eser işletebiliyor mu? Size söyleyeyim, herhangi bir yapımcı alıp bir tane diziyi bir başka kanala sattığında bunun hukuksal karşılığı yok şu anda. Çünkü kanal nasıl diyecek ki bu benimdir? Tapusu yok çünkü. Önce bu tescilin yapılması lazım ve bu tescilin de meslek birlikleri aracılığıyla yapılması lazım. 5846'ya göre yayınlanan, yani eser sayılması gereken dizilerin ve televizyonların bir işletme belgesi yok, bir tescili yok. Direkt bir korsan yani. Ne olduğu belli olmayan bir şey. Sinema filmleri için bunları söyleyemeyiz çünkü eser işletme belgesi var. Şu anda 5846 diziler ve televizyon açısından kesinlikle bir skandaldır. Bunu derhal çözmelidir. Bunun da öncülüğünü Kültür Bakanlığı yapacak. Çünkü bir eseri tescil ettirme yetkisi yasalara göre Kültür Bakanlığı'nındır. Bir an evvel dizilerin tescil edilmesi lazım. Belki de bu tescil telifin de önünü açacaktır. Çünkü yönetmeni kimdir, yazarı kimdir, müzisyeni kimdir, oyuncusu kimdir? Bunun tapusunun verilmesi lazım. Bu tapu yok.
Ama sinemada açmıyor aynı şey. Hani belki de dediğin şey şu an sinemada olması gerekiyor, açmıyor.
Hukuk söz konusu olduğunda
Ama sinemada yapımcı belli kim? Eserin yönetmeni belli, yazarı